Bu dersimizde görünüm menüsü altında yer alan göster, gizleme efektlerini göreceğiz. Aynı zamanda kontrol menüsü altında yer alan sürekli ve bir saniyeyi de göreceğiz. Bunları öncelikle çoğaltalım. Şu anda kedi karakterine önce gizli olmasını sağladım. iki saniye sonra görünür kıldım. iki saniye göründükten sonra gizlenecek ve dört saniye bekleyip daha sonra görünür kılınacaktır. Bunu çalıştırmak için çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi dört saniye bekledikten sonra tekrar görünür kılıyor. Bu sürekli olarak bu şekilde devam edecektir. Programdan çıkıyorum. Bu işlemi yeşil bayrak tıklandığı zaman uygulanmasını istiyorum. Şimdi şöyle bir uygulama daha yapalım. Kedimizin yanına bir mouse, bir aslan alalım. Bir de fare alalım. Faremizi biraz küçültelim. Uygulamamız şu şekilde olsun. Kedi karakterimizin uygulamasının aynısını çoğaltıp aslan karakterimizin içerisine sürüklüyorum. Tekrar deniyorum. Çoğaltıp aslan karakterinin içerisine alıyorum. İki defa yaptığım için iki kez aslan karakterinin üzerine gelmiş olacak. Aynısını bir de fare karakterimiz için yapıyoruz. Fare karakteri seçili iken tıklıyoruz ve fare karakterimize de aynı yazı uygulanmış oluyor.
İlk olarak sıfır, iki, dört saniye yapmıştık. Aslanımızı ise ilk başta görünür kılalım. iki saniye aralıklar verelim. Faremizi ise dört saniye, iki saniye ve gizli olarak gösterelim. Bunu yaptıktan sonra tüm yazılarımızda yeşil bayrağımızı kullandığımız için hangi karakterde ya da hangi sahnede önemli olmadan yeşil bayrağımın üzerine tıkladığımda yapmış olduğum proje çalışacaktır. Projemizi çalıştırıyoruz. Siz de çalışmanızı daha farklı şekillerde oluşturabilirsiniz. İyi çalışmalar.